Bunlar ne? Bunlar bize kemanilik mi kaldı? Demek ki Arap Murtaza bize tezgah kurmuş.
Yok be abi. Cevat açıp paralara baktı bile.
Cin gibi adamım abi, bakmaz mıyım?
İçisinde para doluydu.
Ne oldu şimdi anlayamadım.
Ben anlatırım. Bu kemen yayını önce hanginizin hötüne sokayım he?
Cevat münasiptir abi, parayı o taşıyordu.
Hötlerinden!
Dur patron, sokma yayı, hatırladım. Kaçarken biriyle çarpıştım, çanta o zaman değişmiş olmalı.
Nasıl biriydi?
Yüzü Yadigar'ın tıpkısıydı. Geniş omuzlu, çok iri yarı ve çok kıllıydı.
Ulan karanlıkta kılları nasıl gördün?